Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu salat ve selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine gelmiş geçmiş olan bütün peygamberlerin cümlesine, Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş olan ve bizden sonra da kıyamete kadar devam edecek olan bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin üzerlerine olsun. Evet kardeşler, bugün inşallah insan, şeytan, Siyonistler, bunun üzerine inşallah biraz konuşacağız. Evet, Haşr suresinin 16. ayeti. Orada şeytan aleyhilane insana der ki inkar et, insan da inkar eder. Uzaktır benden der. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Yani böyle bir ibare geçiyor. Gerçekten insandan da Allah'a sığınan bir şeytanın varlığı varsa bunu en güzel bir şekilde becerebilen bugün dünya üzerinde baktığımız zaman Siyonistlerdir. Siyonizm dediğimiz zaman bir bütünsel olarak baktığımız zaman aslında sadece Yahudilere verilen bir şey olarak algılamamak gerekiyor. Bugün her insanın düşebileceği bir alandır yani Siyonizm dediğimiz zaman. Hepimiz o tehlikenin içerisindeyiz. Bütün insanlık diyeyim yani. Çünkü nedir? Bugün mesela diyelim ki devlet deriz. Devletin bir ülkede olması gerekir mi? Gerekir. Ama bunun demokrasiyle, laiklikle yönetilmeye kalkırdığı zaman o zaman işte Siyonizm devreye giriyor. Eğitim diyoruz. Gerekir mi? Gereklidir. Ama bunun içerisine müfredat girdim işte aslında Siyonizm işte. Ev dizaynı dediğinde ev gerek barınak bir Müslüman olarak veya olan olmayan gerekir mi? Gerekir. Ama evin dizaynı içerisinde baktığın zaman eğer Allah'ı içeri davet etmediğin zaman işte bir Siyonizm bir farklı müfredatıyla gelmiş. Düğünlerimizde keza öyle. Bugün mesela diyelim ki kızlarımız bile gelinlik giymeden bir türlü ortaya çıkmadı ama gelinlik bu kültürümüze nasıl girdi diye hiç bakmayız ama Siyonizm bir farklı bir şeydir. Moda keza öyle. Onu da onun içerisinde katabiliriz. Böyle çoğaltabiliriz bunun. Kardeşler özellikle bu Siyonizm meselesi en fazla nereden tevarüs ettiği dediğim zaman Yakup Aleyhisselam'a gitmek gerekiyor. Yani İbrahim Aleyhisselam'da bu çok fazla yoktu yani. Çünkü nedir? Kur'an ifadesiyle de ne Yahudiydi ne Nasraniydi diyor. O diyor Hanif dine mensup güzel bir mümindi diyor mesela Kur'an'ın ifadesiyle. Yakup Aleyhisselam'ın daha çok bizim siyer boyutunda da geçtiği itibariyle lakabı İsrail'dir yani. Yani İsrail diye geçiyor yani. Bugün mesela diyelim ki bu lanet okuduğumuz şeylere baktığımız zaman aslında orada da biraz ayırt etmek gerekiyor ama tabii bugün mesela diyelim şöyle düşünebiliriz. Mesela Suudi'nin mesela diyelim bayrağında La ilahe illallah diye kelime-i tevhid geçiyor. Bizi ifade ediyor mu? Etmiyor. Bugün içinde aynı şey onlar için de söyleyebiliriz mi? Söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Evet, Yakup Aleyhisselam'ın 12 çocuğu Yani bu peygamberden dünyaya gelmiş bir çocuklar yani bunların hepsi yani. Sonuçta bir iki çocuğuyla birlikte Yusuf Aleyhisselam'a ilk daha komployu işte orada başladı bu olay. Yani bunun şeyine baktığımız zaman yani kısacası şöyle de düşünebiliriz yani Kur'an'ı açıp önümüze baktığımız zaman ya bir sayfa geçiyor, ikinci sayfa bunlarla karşılaşıyoruz zaten yani. Yani ne kadar bir tehlike olduğunu Yüce Allah bize zaten Kur'an'ı olarak bize vermiştir zaten. Ki hani meşhur bir söz vardır. Hristiyanlara ilk emir diyor sev dendin diyor. O da sevmediler diyor bir türlü diyor. Allah'ı diyor sevmediler. Ve diyor o endatlar koştular diyor birçok şeyleri de diyor. Yahudilere öldürmeyeceksin dedi. Tam tersini yaptılar diyor. Müslümanlara da oku emri geldi diyor. İlk emirler bunlar ilk emirlerden bahsediyor. Müslümanlar da okumadılar ki aynı Furkan suresinin 30. ayetinde Rabbimizin beyanıyla Peygamber Efendimizin şikayeti kavmin bu Kur'an'ı terk edilmiş bıraktı diyecektir diyor. Evet, o İsrailoğullarındaki o süreç Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmasıyla yani o sıkıntıyı hatta yani 30-40 yaşına kadar bile tövbe etmiyorlar. Babasının en çok zaten tavır aldığı o çocuklara o yüzden tavır almıştı mesela diyeyim. Çünkü nedir? Daha sonra biz sevimli oluruz. İşte baba tövbe ederiz. İşi sıyırırız falan diye şey yaptılar ama hiç umdukları gibi olmadı. Allah Celle Celaluhu tam tersi Yusuf Aleyhisselam'ı yücelttikçe yüceltti. En sonunda nedir? Yani Mısır'a güzel bir lider oldu yani. Ondan sonra da onun emrine girdiler. Tabii bu ailesini oradan aldılar ama o süreç içerisinde orada da rahat durmadılar Mısır'da tabii. Bu 12 kardeş orada da şey yapıyor. En sonunda işte Firavun dediğimiz o dönemin işte yine sistem değişti. Bunları köle olarak o bölgede çalıştırdı. Bunların ağa babaları o yüzden dediğimiz gibi Firavun'dur. Firavun'da her şey görebilirsin yani. Bugün baktığımız zaman Firavun'da ne görebilirsin? Çocuk katletmesi var mı? Bunda vardır. Yani Firavun'un zaten kendisi bir zaten nedir? Allah'ı Musa Aleyhisselam'a bile karşı gelirken ne diyor? Şüphesiz diyor ben Musa'nın diyor yalancı olduğunu sanıyorum diyor. Kesin konuşmuyor. Kesin bile söylemiyor yani. Ne diyor? Ben sizin yüce Rabbinizim, Allah'ınızım demiyor yani. Çünkü diyor Mısır'daki diyor bu akan nehirler diyor. Bu Mısır'daki şeyler diyor siz dahil diyor benim halkım değil misiniz diyor. Ki bugün mesela hatırlayalım Suriye'de Beşar Esad da aynı şeyler söylüyor. Bunlar benim kullarım diyordu yani. Bu ibareyi kullanıyordu. Ki Osmanlı'da da kısmen bu tip geçiyordu ama o anlamda geçmiyordu. Bunların daha ziyade köle bazında daha çok şey yapılıyordu mesela diyeyim ki. Evet, Firavun'un yanında bir de yardımcılar gerekiyordu. Ne vardı bunun yardımcıları? Sihirbazlar vardı. Yani onların hiç yanına ayrılmayan. Belam vardı mesela diyeyim. Dini açıdan o da gerekiyor. Yani toplumun tabii bir şeylere ama nedir? Bozması gereken şekliyle baktığımız zaman.
Ve ondan sonra süreçteki Haman askeri gücü ve Karun ekonomik gücünü. Bugün onu da o piramit boyutunu bugün Siyonizm dediğimiz gibi Illuminati dediğim olayda orada zaten bunlar çok net bir şekilde zaten bu ibareyi zaten kullanıyorlar. Hatta bizde sözde sanatçı dediğimiz birçok kesimde onu bir şekilde o figürü kullanıyor, o tek göz olayını, o sistemi, o piramidi kullanırlar gerçekten. Dünyaya hakim biziz diye bunu ön plana geçirirlerdi ki hatta yani Mekke'nin mesela diyelim ki imamı ne demişti Sudeys? Biz diyor Amerika ile birlikte dünyayı yönetiyoruz demişler diye. Ya bugün tabii Gazze konusuna geleceğim inşallah oraya kadar gelmeden önce. Evet, ondan sonraki süreçte Musa Aleyhisselam devreye giriyor. Musa Aleyhisselam'ın o da bir İbraniydi. Sonuçta İsrailoğullarından gelen peygamberimizdi. Allah ona rahmet etsin, merhamet etsin. Şimdi Musa Aleyhisselam onları, Yüce Allah onları oraya gönderdiği zaman, oraya Mısır'a gönderdiği zaman onları okulları al oradan çıkar dedi, o bölgeden dedi. Ya ben hep düşünmüştüm yani ya. Ya Musa Aleyhisselam ya ne zorun vardı arkadaş. Yani bunlar bu yeryüzünü fesada uğratacak bu topluluğu oradan niye çıkarıyorsun yani? Bırak kalsın yani ne güzel böyle hazır. Yani Firavun da bunların kölesi konumunda. Dursun orada, niye çıkarıyorsun dedim. Çok düşündüğüm oldu böyle. Sonra dedim ki ya burada bir hikmet var. Hikmet nedir? İşte orada peygamberler de çıkacak. Yani bunların içerisinde var. Yani Yusuf Aleyhisselam gibi veya Bünyamin Aleyhisselam gibi sahih insanlar var mıdır? Vardır elbette ki orada. İşte daha henüz şeyi geçirmeden, denizi geçmeden yani cıvıdılar biliyor musunuz? O sıkıntıları verdi. Ama Musa Aleyhisselam onları bir şekilde yönetiyordu. O yönetimin altında tutuyordu onları. Yani demek ki bugün biz Musa Aleyhisselam'ın bazında böyle o çizgide böyle sağlam duruşlu mümin şahsiyetler olmamız lazım bu zalimlerle mücadele edebilmemiz için. Yani çünkü Musa Aleyhisselam onları bir şekilde tutuyordu. Ama ne zaman Harun Aleyhisselam'a işi devrettiği zaman baş edemedi onlarla. Yani o şeyi çünkü nedir? Onların o heykel boyutundaki o buzağı sevgisi kalplerinin içine işlemiş zaten. Oradan çıkmıyor ki. Yani orada nasıl çıkaracaksın onu? Hatta Araf suresindeki geçen ayette onlara bu şehre girin. Yani hıtta deyin, işte tövbe ederek, besmele çekerek girin o kapıdan içeri ve şey yapmayın dedi. Ama ne yaptılar onlar? Semi'na ve asayna dediler. Yani işittik ve isyan ettik. Yani işitmez olasılar diyor değil mi? Yani Kur'an ifadesi bu. Biz ne diyoruz? Bakara suresinin 285-286'da.
Yani semina ve atana, işittik ve itaat ettik ey Rabbimiz. Yani dönüş muhakkak ki sanadır diyoruz. Yani Müslüman boyutuyla işte onların o isyan boyutuyla baktığımız zaman birbirleriyle ciddi bir manada örtüşüyor mu? Örtüşüyor yani gerçekten. Musa Aleyhisselam onlarla hakikaten her alanda mücadele etti. Yani mucizelerin envai çeşidini onlara gösterdi ama bir türlü o kalplarındaki o şeyi atamadı. Ve buzağı yaparken bile yani öyle düz mantıkla yapmadı yani. Bak sizin diyor işte bu aslında bak şeyden Mısır'dan gelirken bak bir sürü oradan zinet eşyaları aldınız. Size olanları da aldınız, olmayanları da aldınız diyor. Ya bunları temizlemek için yani bir buzağı heykel işi yapalım, hem siz de temizlenirsin. Bak bir de diyor ne yaptım diyor. Elçinin izinden bir de oradan şey aldım diyor. Onun içerisinde de kattım. Bir de buzağı heykel böyle böğürebilen. Çünkü nedir? O ustalıklar, o ilmi de Firavun'un döneminde oradaki çalışırken onu orada o zaman almışlardı. Ki bugün Mısır'ın inşallah gitmek nasip olur. O bölgede mesela diyelim ki yapılan o zinet eşyalarıyla ki o mesela diyelim ki birçok figür, hatta kedi şeyleri böyle gerçekten hakikaten sanat olarak çok üst seviyede. O piramitlerin yapılışıyla birlikte hani birçok böyle bir sanat eserleri çok net bir şekilde görürüz. Bugün dünya genelinde de baktığımız zaman bunlar her köşe başında bir şekilde tutmuşlar mıdır? Tutmuşlardır. Ondan sonraki süreçte tabi Musa Aleyhisselam o kadar bezdiriyorlar ki, o kadar yani şey yapıyorlar ki hani yani kudret helvası, bıldırcın yani daha ne geldi ne olsun yani böyle yani rahat her şey hazır. Allah'a güvenmiyorlar bunlar hala. Yani gökten her an için rızkımız kesilebilir. Ne yapabilirler? Yerin bitirdiğinden soğanı, sarımsağı, mercimeği oradan olsun. Ya o hala Allah'a güvenmiyorlar biliyor musun? Acaba keselim. Ya onu da gönderen o yerden bitiren kimdir yani? Ya yağmuru vermese, oradan çıkmasa o ürünler, o ürünleri bitiren kimdir? Orası da Allah'ın, o da Allah'ın. Ama işte mantık, bunlardaki mantık biraz farklı çalışıyor. Çünkü nedir? Fesat üretecekler ya, yeryüzünü bozacaklar ya, rahat durmuyorlar. Ve en sonunda ne diyor Yüce Allah? Onları diyor, o çöle sür diyor işte 40 yıl orada Tih çölüne. İşte Muhammed Kutub'un bununla ilgili güzel bir kitabı vardır. Tavsiye ederim. Yani gerçekten bu konuya güzel temas ediyor. Ve orada 40 yıl o zelil bir hayat yaşıyorlar ve birçoğu orada helak oluyor zaten. Yeni bir nesil orada oluşuyor. İşte bunların başlarında da Davud Aleyhisselam ve ondan sonraki gelen peygamberleri silsilesini İsa Aleyhisselam bölümüne kadar. Peygamber Efendimiz tabi Arap toplumundan şeyden özellikle İsmail Aleyhisselam, İsmailoğulları diye geçer. Zaten Yahudiler Müslümanlara İsmailoğulları derler. Biz de onlara İsrailoğulları deriz yani sonuçta.
Davud Aleyhisselam da yine bunlarda o tabut meselesi hala bugün onun peşindedir. Bir türlü bulamazlar. Yani hatta Mescid-i Aksa'yı bile göçertmek isterler ki o acaba orada mıdır diye falan. Böyle bunun peşindedir. Sanki bulsalar yani çok zaten dünyaya hakimsiniz. Dünyanın her bir tarafı, her köşe başını almışsınız bir şekilde fitne ve fesatı uyguluyorsunuz. Bütün idareci boyutundaki halklar hep ellerinde maalesef. Oradan da çıkamıyorlar. Nice bunlar orada hatta Talut'un mesela diyelim ki ha madem ki öyledir. Aha size bir hükümdar. O kadar istediğiniz istediğiniz al bakalım. Peşine takıldılar ama yine de güvenmiyorlar. Ya bu bizden değil ya arkadaş. Bu sıradan bir adam. Yani kültürlü değil, bir şey değil. Ya bir türlü içlerine sindiremediler onu Talut Aleyhisselam'ı. Ve o işte bunlar bir nehirle sınandı. Nehirden geçince tabii şimdi hani bunu bilimsel olarak da açıklamışlar. Yani şimdi çölde çok yürüdüğün zaman birden suya daldığın zaman vücutta ciddi hasarlar verir denir. O kana kana su içmenin. Yani bunu bugünkü boyutta bilimsel olarak o açıdan belki de söylüyorum. Ama biz oraya bakmıyoruz. Daha ziyade Allah'ın orada emrini daha çok ön plana çıkarıyoruz. İçmeyeceksin diyor. Veya bir avuç alanlar müstesna. Bak azıcık mesela diyelim ki. Ama orada da mesela diyelim ki orada da çoğusu o imtihanı kaybetti. Karşıya çıkınca çok az kaldılar. Ama nice az topluluk vardır ki işte galebe çalar demişlerdir. Yani bugün Müslümanların da baktığımız zaman Uhud'da da olsun, Bedir'de de olsun hep azınlıktı ama Yüce Allah o galibiyeti vermiştir. Ama bazen de eyyamın uhar, eviri çeviririz diyor. Bazen de onlara da verebilir mi? Verir Yüce Allah. Çünkü niye? Yani sen çizgini kopardığın zaman işte Uhud bunun en güzel örneklerinden de biridir. Huneyn'dir. Bundan bir tanesini söyleyebiliriz. Yani mesela diyelim ki Mute Savaşı'nda Müslümanlar daha azınlıktaydı ama orada mesela bir stratejiyle güzel bir orada şey uygulandı mesela diyelim ki. Ve Davud Aleyhisselam'dan sonraki gelen süreçte bunlar yine rahat durmuyorlar. Süleyman Aleyhisselam o da yine aslında peygamberler bunların devleti olanlardır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Yani peygamberlerin devleti var mıydı dersen işte çok ancak bir Yusuf Aleyhisselam'da kısmen bir söyleyebiliriz. İşte Davud Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dır. Onların dışındaki olan peygamberlere o bile verilmemiştir. O bile olmamıştır. Yani. Bu da nedir? Bir imtihan sürecidir. Hiçbir zaman her ne böyle bir olumsuzluk kafamıza dank ederse kesinlikle bir Rabbimiz burada imtihan ediyor diye hep düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bazen yani evlatlarımızla, çocuklarımızla, ailemizde veya birçok alanlarda imtihan edileceğiz. Veya Gazze'deki gibi açlıkla mesela diyelim ki veya Amerika'daki bir toklukla da Yüce Allah imtihan edecek. Sabredenleri Yüce Allah diyor ki müjdele diyor yani.
İnsan şeytan vasfını maalesef bu Siyonistler, Siyonizm hiç kimseye bırakmadılar gerçekten. Yani o vasfı gerçekten üzerinde taşıdılar mı? Ciddi bir manada taşıdılar. Kur'an bizleri bu zalimleri zaten gerçekten çok iyi tanıtıyor. Resul sallallahu aleyhi ve sellem, yani şu hadisi de unutmayalım. Bir keler deliğinden girecek diyor Yahudiler diyor. Siz de diyor onu takip edeceksiniz. O boyutta düşeceksiniz diyor yani. Demek o zaman da bunu okumuştu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Günümüze geldiğimiz zaman, özellikle günümüzde baktığımız zaman bugün yani İsrail devleti tabii kuruluyor. İslam devletinin tam bağrında. Yani bugün Holocaust dediğimiz Almanya'da bu kadar mesela diyelim ki orada o sıkıntıları yaşadıkları halde mesela diyelim ki ıslah olmuyorlar. Orada o zulmü gördüler. Hatta Amerikan generalinin mesela diyelim ki o fethi şeyde Almanya çıkarmasında mesela diyelim ki bunları gördüğü zaman ya biz bunlar için mi savaşmaya geldik demiştir mesela diyelim ki. Daha sonra da onu suikastla onu öldürüyorlar mesela diyelim. Bu da var yani tarihlerin içerisinde bu da var. Ya bunların günümüzde yaptıklarına baktığımız zaman organ mafyalığı var mı? Var. Yani deri bankası bunlar hala, bak hala mesela diyelim ki İsrail'in merkezinde İslam Üniversitesi bile vardır. Yani oradan çıkan insanlar neye hizmet ediyorlar, kime hizmet ediyorlar? Gerçekten İslam'ı mı ön plana getiriyorlar veya başka şeyler mi yapıyorlar? Küresel bazda baktığımız zaman dünya ekonomisini de zaten ellerinde. Yani özellikle kozmetik sektörü olsun, moda sektörü olsun hep bunların ellerindedir. Özellikle market ürünleri, ham madde. Yani bugün mesela diyelim ki Müslümanlara bile dediğimiz zaman ham madde diyor mesela diyelim ki hep onlardan almak zorundayız diyor yani. Bizde yok diyor, biz üretemiyoruz diyor, bizde yok. Bunu ben birçok marketçi arkadaşımla hatta konuşmuştum. Bunlar bu şekilde. Hatta yani kozmetik ürünleri eskiler biliriz. Mesela diyelim ki Mehmet abi gibi, Tarık abi gibi bilirler eskiler. Helena Rubinstein vardı. Yani bu kozmetik ürünlerin sahibi. Yani buna basın mensupları soruyor yani hangi ürünlerden yani memnunsunuz, hangisini falan. Ben diyor hiçbirisinin faydasının olduğuna inanmıyorum. Niye diyor o zaman diyor satıyorsunuz bunları, niye pazarlıyorsunuz diye ülkem İsrail için demiştir yani. Bu kadın mesela diyelim ki. En azından orada o şeyi göstermiş. Hatta şimdi mesela diyelim ki şeyde ki o Holocaust'u yaşayan bir Yahudi kadının internette bir videosuna denk gelmiştim. Yani Almanya'da o zulmü ben diyor yaşadığım halde diyor bizimkilerin diyor şimdikilerin diyor hiç tırnak yerine kalma yani gerçekten utanırım diyor yani. Utancımla diyor vallahi diyor Müslümanlara bakamıyorum diyor yani o derece. Yani biz bu zulmü yaşadık ama bu kadar değil dedi. Bizimkiler diyor çok diyor çizmeyi çok aştılar diyor. Çok üst seviyededir.
Yani yeryüzünü ifsat etmeleri, doymak bilmemeleri, yani bunların gerçekten çok büyük bir ön plana gelme şeyi vardır. Yani şimdi bir açı doyurursun. Yani ne bileyim bir hayvana yemeğini, suyunu verirsin, doyar. Ondan sonra yani bugün mesela kaplan bile en sevdiği hayvanı yakalasa dahi yiyeceği şey bellidir. Ondan sonra artık yemez yani veya teşekkür eder. Ya bunun bir yalaması vardır böyle. Ya hayvan yakaladığı zaman bir Allah'a ilk önce teşekkür eder. Yalar. Ben onu öyle yorumluyorum açıkçası. <laughs> Yani ne kadar hayvan dilinden anlamasak da öyle yorumluyorum. Gerçekten yani dikkatini çekerse bütün belgesellerde bu vardır böyle. Hayvanı böyle şey yap. Hatta bazen hamile hayvan yakaladığı zaman içinden yavru hayvan çıktığı zaman üzülüyor da yani hayvan. Yani hatta bir aslanın da rivayetlerde öldüğü söyleniyor. Yani o kadar şey yap, yememiş hayvanı. Orada onu niye yaptım çünkü? Bak soyunu tüketmiyor bak yani. Ama bugünkü sözde İsrail devleti dediğim ne yapıyor? Soykırım uyguluyor. Çoluk çocuk bırakmıyor dediğin gibi. Bugün Gazze'nin durumuna geldiğimiz zaman ciddi bir manada çok büyük bir sıkıntı. Programları bunların 100 yıllık veya 200 yıllık program yaparlar. Onu başarıyla onu devam ettiriyorlar ve bunlara da çok sadıklar. Köşe başlarını iyi tutmuşlar. Ticareti iyi yaparlar. Yani hatta şöyle ki hatırlayalım, Medine döneminde baktığımız zaman, Medine Devleti döneminde baktığımız zaman orada ticareti yine bu Yahudiler ellerinde tutuyorlardı. Mesela diyeyim sanayi olsun, altın falan işlemeleri olsun, birçok şeylerde mesela diyeyim. Hep bunların ellerindeydi mesela diyeyim ki. Araplar daha ziyade çiftçilikle uğraşan bir boyuttaydılar. Yani bugün Osmanlı bile onları mesela diyeyim ki şeyden Endülüs'ten getirirken o dönemde İspanya kralı da demişti ki ya iyi ki Osmanlı elimizden aldı diyor. Başına diyor büyük bir bela aldı diyor. Halbuki Osmanlı'da iş gücü o zaman da neydi? Toplum yani dünya genelinde baktığımız zaman savaşlar durmuş artık yani çünkü ganimetlerden birçok şeyleri yapıyor. Ekonomisi zayıflığa uğradığı için haliyle böyle bir şey düşünmüştü tabii o kendi açından ama ya gerçekten baş belası bir insanları getirdik. Selanik'e yerleştirdik ve oradan dediğin gibi ciddi bir manada ülkemizi ve bütün alanları her tarafı köşe başı tuttular. Bugün geldiğimiz noktada baktığımız zaman bak mesela diyelim Sumud filosu vardı gerçekten. Çok uğraştılar oraya girmeye. Bugün onu en azından orasını ben deldiklerini düşünüyorum. Hatta bir geminin de Allahu alem gittiği de söyleniyor böyle çok sahih kaynaklarda olmasa. Yani bugün mesela diyelim ki daha yeni mesela diyelim ki izlemişsinizdir belki. Yani o aktivistleri bir yere toplamışlar.
Yani üzücü, yani gerçekten insanın yüreğine dokunuyor. Yani oradaki ne söylüyor? İşte siz teröristsiniz. Bak sizin gemilerinizde bir silah bulduk. Ya böyle iftira da atarlar. Böyle hatta yani <laughs> onlar o derece eğitim alarak, o aktivistlerin çoğusu eğitim alarak o yola çıktıkları halde. Hatta telefonlarını attılar. Yani Kur'an'ı bile, yani ellerine geçmesin Kur'an bile, onu bile denize bıraktılar mesela. Böyle bir durum söz konusu iken. Yani o şeyi gezdiriyor mesela diyelim ki bunların o İçişleri Bakanı, o Liv midir ne zıkkımdır yani neyse, şimdi burada ağzımı bozmayayım da. Yani gerçekten yani orada bak bunların bak getirdikleri herhangi bir gıda bilmem ilaçlı falan yok diyor. Bak gemilere bak diyor. Hep böyle diyor. Bak diyor teröristler. Hatta diyor bunlarda silah bile bulduk diyor. Böyle aşırı derecede iftira atıyoruz. Gerçekten Rabbim o aktivistlere, özellikle Müslümanlara da orada Rabbim onlara sabırlar versin, sabır ihsan etsin inşallah. Kolay bırakmayacaklar. Demek ki psikolojik baskı uygulayacaklar onlara. Öyle kolay şey yapmayacak. Ama hani meşhur bir söz vardır ya, surda bir gedik açtık. Oradan bir açıldı o gedik. İnşallah onun devamı da gelir. Yani gerçekten bu Siyonistleri tanımamız için kendimize de bakmamız gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Çoluğumuzu, çocuğumuzu yani neye hizmet ediyoruz? Hakikaten alışverişimizi bütünüyle bakmamız lazım. Genel olarak bakmamız lazım. Bunları iyi tanımamız gerekiyor. Yani çünkü bunlar yani gerçekten insan şeytan bunlar var ya, bu vasfı almışlardır yani gerçekten. Biz de oraya düşmeyelim yani şeytanın bile Allah'a sığındığı bir insan topluluğu bunlar diye ben burada inşallah sohbeti bitireyim. Dinlediğiniz için Allah razı olsun. Cumanız mübarek olsun.